Merhaba arkadaşlar, bugün stres atıcı balonla şeyimizi yaptık. Yani yaptım. Sizlere yapılışını gösteremedim ama şimdi tarifini vereyim. Arkadaşlar öncelikle bir tane balon alıyorsunuz. İçine bayağı bir diş macunu katın arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar bunun e, içine birazcık su dökün. Sonrasında bunun ucunu sıkıca bağlayın arkadaşlar. Böyle oluyor sonra. İsterseniz bunu sadece unla da yapabilirsiniz. Ben suyla yaptım. Şimdi birazdan sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şimdi buna yüz çizeceğim. Kalemlerim burada yanında. Şimdi ben çizip sizlere geliyorum. Bye bye. Çizdim arkadaşlar ama birazdan bunun yüzü gidecek biliyorum. Keçeli kalem olduğu için gidebilir yani. Bu yüzden hiç üzülmeyin yani gider. Benimki de bakın gitti. Ve aynısı çıktı. Benim Sinem'de. Yanımda bu arada kardeşim Hamza var. Gerçekten çok stres açıcı.
Merhaba.
Ee, arkadaşlar siz bana aynen tamam.
Tontiş.
Arkadaşlar e, şey e, yorumlara yazın istediğiniz bir video varsa e, yorumlara yazın, çekeceğim arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, sizi öpüyorum.